Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz olasılık. Bir olayın gerçekleşebilme veya gerçekleşmeme ihtimalini hesaplama yöntemi biz ne diyorduk arkadaşlar? Olasılık diyorduk. Deney neydi? Bir olaylar dizisinin kontrollü olarak yapılarak önceden belli olmayan sonuçlara ulaşma sürecidir. Bir deneyin sonucunu gözlemlemek, istenen çıktılar bütününü bulmaya ne diyorduk arkadaş? Olay diyorduk. Çıktı neydi? Bir deneyde meydana gelebilecek her bir sonuca biz ne diyorduk arkadaşlar? Çıktı diyorduk. Olay ile çıktı arasındaki fark, çıktı tek bir elemandır. Olay ise bu elemanların herhangi biri veya hepsi ile oluşan bir olgudur. Olası tüm durumlar dendiği zaman bir deneyin bütün çıktıların oluşturduğu durumlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Olası tüm durumlar denir diyoruz. Olası tüm durumları bir daha bakalım. Bir deneyde gerçekleşebilecek tüm sonuçlara diyoruz arkadaşlar. 3 madeni para havaya atılıyor. Olası tüm durumları yazınız dedi. Arkadaş kaç tane madeni param var? 3 tane. 1, 2, 3. Şimdi arkadaş hemen bakalım. 3 madeni paranın 3'ü de tura tura gelebilir mi arkadaşım? Daha sonra tura, tura, yazı, tura, yazı, tura, yazı, tura, tura. Daha sonra yazı, yazı, tura, yazı, tura, yazı, tura, yazı, yazı. Bir de ne gelebiliyor arkadaşlar? Yazı, yazı, yazı gelebilir. Toplam kaç tane oldu? Bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane toplam olası durum varmış diyoruz. Hemen diğer sıralımıza geçelim arkadaşlar. İstenen durum sayısı. Bakın olası durumla istenen durum sayısı biraz birbirinden farklı. Bir çift hilesiz zarın atılması deneyinde üst yüze gelen sayıların çarpımlarının kaç olmasını istiyorum arkadaş? 12 olması durumuna bakıyoruz. Şimdi arkadaş 12'nin çarpanlarını yazalım. 1'e 12, 2'ye 6, 3'e 4. Başka var mı arkadaşım? Yok. Şimdi zarın üstündeki sayıları bir hatırlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 idi. Buradan hangi gruplar alacağım? 2 ve 6'yı, 3 ve 4'ü. Demek ki burada olası durumlarım zar 2, 6 gelebilir.
3, 4 gelebilir. Terslerini de almanız gerekiyor. İyi dikkat edin. 4, 3 ya da 6, 2 gelebilir. Yani istenen durum sayısı burada kaç tane arkadaşlar? 4 tane. Hemen gidelim. İki zar masa yüzeyine atılıyor. İki zarın üst yüzeyindeki sayıların toplamının kaç olmasını istiyoruz arkadaşlar? 5 olmasını istiyoruz. Şimdi toplamları 5 yapan hemen sayılara bakalım. Şuraya yazalım sonucumuzu arkadaşlar. 1, 4, 2, 3, 3, 2, 4, 1. Başka var mı arkadaşım? Zarda zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6 idi gelecek olan sayılar. Toplamları 5 yapan bunlar var. Demek ki 1, 4, 2, 3, 3, 2 ve kaç olabiliyormuş arkadaşım? 4 olabiliyor. Demek ki bu olayın çıktıları kaç taneymiş arkadaş? 4 taneymiş. Hemen diğer slaytımıza geçelim. Daha fazla eşit veya daha az olasılıklı olma. Olası durum sayıları birbirine eşit olan olaylara biz eşit olasılıklı olay diyoruz. Hemen örneğimize bakalım arkadaşlar. 10 kırmızı, 10 mavi, 15 sarı misket arasında seçilen bir misketin kırmızı gelme olayı ile mavi gelme olayı eşit olasılıklı olaydır. Niye? Kırmızıdan kaç tane var arkadaşım? 10 tane. Maviden kaç tane var arkadaşım? 10 tane. Yani eleman sayıları birbirine ne arkadaşım? Eşit. Mavi gelme olayı. Maviden kaç tane vardı arkadaşım? 10. Sarı gelme olayı 15 tane. Sarının gelme olasılığı o zaman ne olacak? Fazla olacak. Mavi gelme olayı sarı gelme olayına göre daha az olasılıklı olacak. Sarı gelme olayının demiş, bir de kırmızı demiş. Kırmızıdan kaç tane var arkadaşım? 10 tane. Sarının elemanı fazla. O zaman sarı kırmızıya göre ne olacaktır arkadaşlar? Daha fazla olasılıklı olacak. Hemen arkadaşlar sorumuza bakalım. Aşağıdaki kavanozlarda üzerinde yazan sayı kadar kart bulunmaktadır. Kavanozların her birinde sadece bir hediye kartı olduğuna göre hangisindeki hediye kartının çekilme olasılığı en fazladır? Şimdi arkadaş bakın bu arkadaşta 50 tane kart var. Bir tanesi hediye kartı. Burada 45 tane var. Bunda da bir tane var. Burada 30'da 1. Burada 25'te 1. Arkadaş olasılığın en fazla olması için, şanslı olabilmem için kart sayısının ne olması lazım burada? Az olması lazım. O yüzden cevabım ne olacak arkadaşım? Denizli olacak. Hemen bir başka soruya bakalım. Kız ve erkek öğrencilerin bulunduğu 30 kişilik bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı, bakın burası bizim için önemli galiba. Kız olma olasılığı erkek olma olasılığından daha fazladır. Yani kız Erkekten fazlaymış. Buna göre bu sınıfta en az kaç kız öğrenci vardır? Arkadaş şimdi kızla erkeklerin toplamı kaçtı arkadaşım? 30'du. Eğer kız erkekten fazla olduğuna göre eşit olsalardı kızla erkek kaç olacaktı arkadaşım? 15 olacaktı. Şimdi kız sayısını en az istediği için buraya ne alacağım arkadaş? 16'ya kaç alacağım arkadaş? 14 alacağım. O yüzden cevabım ne olması gerekiyor burada arkadaşlar? Kız sayımızın en az 16 olması gerekiyor. Hemen bir başka soruya bakalım arkadaş. Bir torbada özdeş topların 11'i kırmızı, 8'i beyaz, 9'u mavi, 12'si siyahtır. En az kaç top çıkarılırsa torbadan kalan topların renklerine göre çekilme olasılıkları eşit olur. Çekilme olasılıklarının eşit olabilmesi için sayıların birbirine ne olması gerekiyor? Eleman sayılarının eşit olması gerekiyor. Hemen bir sayılarımızı yazalım arkadaş. 11 kırmızım vardı. Beyazdan 8'di. Maviden 9, siyahtan 12 idi. Arkadaş en az kim var? Beyaz var. Doğru mu? Kaç tane? 8. O zaman kırmızı, mavi ve siyahı ne yapmam gerekiyor? 8'e göre ayarlamam gerekiyor. O zaman kırmızıdan kaç tane çıkaracağım arkadaşlar? 11'den 3 çıktı arkadaşlar. 8. 9'dan 1 çıktı. 8. 12'den 4 çıktı arkadaşlar. Kaç oldu? 8. Demek ki ben 3 bir tane, bir tane, bir tane, bir de buradan 4 tane çıkaracağım. Toplamda kaç çıkarmış oldum arkadaşlar? Toplamda 8 tane çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Bir okuldaki 40 öğretmen, 210 erkek öğrenci ve 210 kız öğrencinin isimlerinin yazılı olduğu bir listeden rastgele bir isim seçilmesi deneyi ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. Şimdi elimde öğretmen kaç tane arkadaşım? 40. Erkek öğrenci 210, kız öğrenci 210. Seçilen ismin bir öğretmene ait olma olasılığı bir öğrenciye ait olma olasılığından daha azdır. Hemen bakalım, bir daha okuyalım. Seçilen ismin bir öğretmene ait olma olasılığı bir öğrenciye ait olma olasılığından daha azdır. Evet arkadaş, çünkü öğrenciler öğretmenlerden fazla. Seçilen ismin bir kız öğrenciye ait olma olasılığı, kızlardan kaç kişi vardı arkadaş? 210. Bir öğretmene olma olasılığından daha fazladır. Öğretmen, bakın şimdi kızdan 210 vardı, öğretmenden 40 vardı. 210 40'tan fazla. O zaman bu da doğru. Seçilen ismin bir kız öğrenciye ait olma olasılığı. Seçilen ismin bir kız öğrenciye ait olma olasılığı bir erkek öğrenciye ait olma olasılığına eşittir.
Kız öğrenci sayısıyla erkek öğrenci sayısı birbirine eşitti. Evet. Seçilen ismin bir erkek öğrenciye ait olma olasılığı bir öğretmene ait olmasının daha azdır. Hayır arkadaş, erkek öğrenci daha fazla olduğu için burasının daha fazla olması gerekiyordu. O yüzden buradaki cevabın ne olması gerekiyor arkadaşlar? Denizli olması gerekiyor. Hemen diğer slayta bakalım. 23 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin numaraları 1'den 23'e kadar olan tam sayılardır. Öğretmen öğrencilerden birine soru sormak için bir rakam söyler ve numarasının rakamları toplamı öğretmenin söylediği rakam olan öğrencilerden birini rastgele seçer. Buna göre numarası aşağıdakilerin hangisi olan öğrencinin seçilme olasılığı daha azdır diyor. Şimdi arkadaş hemen verilen şıkların rakamları toplamına bir bakalım. Burası kaçmış arkadaş? 7. Burası rakamları toplamı 5 yapacak. Burada 7 yapacak. Burada 6. Burada kaç yapacak arkadaş? 8. Şimdi 1'den 23'e kadar rakamları toplamı 7 yapan ne var arkadaşım? Mesela 16 var. Başka var mı arkadaşım? Yok. Rakamları toplamı 5 yapan 5 var. 23 var. C şıkkına gelelim. Rakamları toplamı 6 yapan 15 var. 6 var. Başka var mı arkadaşım? Yok. 17, rakamları toplamı 8 yapan 17 var. Bir de 8 var. Arkadaş şimdi buna göre numarası aşağıdaki hangisi olan öğrencinin seçilme olasılığı daha azdır diyor. Ya arkadaş rakamları toplamı 5 yapan kaç öğrencim var arkadaşım? 1, 2, 3 öğrencim var. Demek ki beni burada seçme olasılığı daha ne olacaktır arkadaş? Az olacaktır. Hemen diğer konu başlığımıza geçelim. Bir olayın olma olasılığını hesaplama. Bir olayın olma olasılığını bulmak için istenen durum sayısını olası tüm durum sayısına ne yapıyoruz arkadaşlar? Oranlıyoruz. Hemen beraber yapalım. Bir zar havaya atılıyor. Üst yüzüne 3'ten küçük bir sayı gelme olasılığı kaçtır? Bakın üst yüzüne 3'ten küçük bir sayı gelme. Hemen tüm durumları bir yazalım. Ne olur bunlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 olur. Bu tüm durum. Peki istenen durum nedir? 3'ten küçük bir sayı gelme olasılığı ne olabilir arkadaşım? 1 ve 2 olabilir. Buradaki eleman sayım kaç arkadaşım? 6. Buradaki eleman sayım kaç arkadaşım? 2. Ne yapacaktık? İstenen durum sayısını tüm durum sayısına bölecektik. Yani oranlayacaktık. 2 bölü 6 demiştik. Buradan bu olaya A olayı istersek A olayın olma olasılığı 2 bölü 6 yani 1 bölü kaçmış arkadaşım? 3'müş. Hemen diğer yandaki soruya geçelim. Bir torbada 4 kırmızı 6 mavi olmak üzere 10 tane bilye vardır. Torbadan rastgele çekilen bir bilyenin mavi renkli olma olasılığını soruyor. Bakın neyi soruyor bana? Mavi renkli. Arkadaş hemen şuna bakalım.
Toplam durum sayım kaç burada arkadaşım? 10. İstenen durum 6. Mavi gelme olasılığını sorduğuna göre istenen durumum kaç taneydi arkadaşım? 6. Toplam durum sayısı kaçtı arkadaşım? 10. 6 bölü 10'dan 3 bölü kaç geliyor arkadaşlar? 5 geliyor. Peki arkadaş, hocam biz de buna yüzde olarak isteyebilir mi? İster. O zaman ne yapacağım? Hemen paydasını ne yapmam gerekiyor? 100 yapmam gerekiyor. Kaçla genişletiyorum arkadaşım? 20 ile genişletirsem 20 çarpı 3 60. Demek ki mavi görme olasılığım yüzde kaçmış arkadaşım? 60'mış. Hemen diğer bir slaytımıza bakalım. Aşağıda verilen torbalardaki bilyelerin renkleri ve sayıları üzerinde yazılıdır. Hangi torbadan çekilecek bilyenin sarı olma olasılığı en fazladır? Arkadaş hemen beraber yapalım. Sarıdan 3 tane var. Toplam bilye sayısı 10. Sarıdan 6 tane var. Toplam bilye sayım 10. Sarıdan 4 tane var. Toplam bilye sayısı 10. Sarıdan 5 tane var. Toplam bilye sayısı 10. Ya arkadaş burada sarıdan en fazla olanı istediği için cevabın ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bursa olması gerekiyor. Bir diğer sorumuz 21.000 metrekarelik bir arsa ortaklar arasında paylaştırılacaktır. Paylaşım için arsanın tamamı 250 metrekare, 500 metrekare ve 1000 metrekarelik bölümlere ayrılıyor. Toplam bölüm sayısı ortakların sayısına eşittir. Bakın burası bizim için önemli. Toplam bölüm sayısı ortakların sayısına eşit. Her bir bölüm numaralandırılıyor ve bu numaralar özdeş kartların üzerine yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Arsanın ortaklar arasında çekilecek kura ile bu bölümlerin sahipleri belirlenecektir. Bu kurada torbadan çekilecek ilk kartın üzerinde yazan numaranın alanı 250 metrekare, 500 metrekare ve 1000 metrekare olan bölümlerden birine ait olma olasılıkları eşit olduğuna göre bu arsanın kaç ortağı vardır? Şimdi arkadaşlar bir bölüm sayısı ortakların sayısına eşitti. Her bölümden de eşit sayıda olduğuna göre demek ki 250 metrekareden, 500 metrekareden ve 1000 metrekareden eşit sayılarda var. Yani bundan x tane var, bundan da x tane var, bundan da x tane var. O zaman toplam alanı bulmak için ne yapacağım? 250 ile x'i çarpacağım. 500 ile x'i çarpacağız. 1000 ile x'i çarpacağız. Bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Toplayacağız. Burayı topladığımız zaman ne yapıyor arkadaşlar? 1750 x yapıyor. Peki bu kime eşit? Baştaki 21.000 metrekareye. Buradan x eşittir 21.000 bölü 1750'den x eşittir kaç oldu arkadaşlar? 12 oldu. Demek ki 250 metrekarelikten 12 tane, 500 metrekarelikten 12 tane, 1000 metrekarelikten de 12 tane olmak üzere parsellerim ya da bölüm sayım varmış arkadaş. Bana neyi soruyordu? Ortak sayısını soruyordu. Bölüm sayısıyla ortak sayısı da birbirine eşit olduğuna göre 12, 12, 12, 3 tane 12'nin toplamı ne yaptı arkadaşlar? 36 yapıyor. Hemen bir diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. İçinde kırmızı veya sarı renkli 5 topun bulunduğu birinci torbada rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı daha fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar burada kırmızı ve sarı vardı. Kırmızının sarı olma olasılığı fazlaydı. Kaç topum vardı arkadaşlar? 5 top vardı. Ayrıca mavi veya sarı renkli, mavi veya sarı renkli 7 topun bulundu. Burada kaç top varmış arkadaşlar? 7 top varmış. İkinci torbadan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı daha azdır. Yani mavi fazla olacak. Birinci ve ikinci torbadaki topların tamamı boş bir kutuya atılıp karıştırılıyor. Topların tamamı renkleri dışında özdeş olduğuna göre bu kutudan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı en fazla kaçtır diyor. O zaman sarıyı alabildiğim kadar ne yapacağım arkadaşım? Fazla alacağım. Şimdi birinci torbada kırmızı sarıdan fazlaydı. Toplam 5 top vardı. O zaman kırmızıyı alabildiğim kadar az almam gerekiyor. Kırmızıyı kaç tane alacağım arkadaş? 3. Sarıyı kaç tane alacağım arkadaş? 2. İkinci torbada 7 top vardı. Mavi sarıdan fazlaydı. Mavi alabildiğim kadar az alacağım. O zaman kaç olacak arkadaş? 4. Sarı kaç olacak arkadaşlar? 3. Şimdi olasılık soruyor bana. Toplam topum zaten arkadaşlar 5, 7 daha ne yaptı arkadaşlar? 12 topum var. Bunun kaç tane sarı alabiliyorum en fazla? 2 buradan geliyor. 3 de buradan geliyor. Kaç oldu arkadaş? 5 oldu. Cevabım neymiş arkadaşlar? Ceyhan oluyor. Hemen diğer bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Tablo 1'de kök 12, kök 20, kök 9 ve A sayısını vermiş. Tablo 2'de kök 27, kök 3, kök 2 ve kök 28'i vermiş. Tablo 1'de verilen ifadelerin her biri tablo 2'de verilen ifadelerin her biriyle birer kez çarpılıyor. Bu şekilde elde edilen sayıların her biri bir karta bir sayı gelecek şekilde özdeş kartlara yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının doğal sayı olma olasılığı kaçmış arkadaşlar? 1 bölü 8. Bakın doğal sayı olma olasılığı. A yerine aşağıdakilerin hangisi yazılmalıdır diyor. Şimdi arkadaş tablo 1'de kaç tane değerim var? 4. Tablo 2'de kaç tane değerim var? 4. 4 çarpı 4'ten ben 16 tane ne elde edeceğim arkadaş? Olası durum elde edeceğim. Şimdi hemen şunu yapıyorum arkadaş. Burası 1 bölü 8'di. Buranın paydasını bir 16 yapalım. 2 bölü kaç yaptı arkadaş? 16. Bu ne demektir? 16 durumdan 2 tanesinin ne olduğunu söylüyor bana arkadaşım? Doğal sayı olduğunu söylüyor. Hemen tablo 1'deki sayıları kök dışına çıkaralım.
Kök 12, 2 kök 3 arkadaşım, kök 20, 2 kök 5, kök 9, 3 ve A var. Tablo 2 yazalım arkadaşlar. Kök 27, 3 kök 3, kök 3, kök 2 ve 2 kök 7. Şimdi arkadaş ben tablo 1'deki değerle tablo 2'deki değeri tek tek çarpacaktım. Eğer ben 2 kök 3 ile 3 kök 3 çarparsam doğal sayı elde ediyorum. 2 kök 3 ile kök 3 çarparsam doğal sayı elde ediyorum arkadaş. Şimdi burada dikkat et. Benim kaç tane doğal sayı elde etmem gerekiyordu? 2 tane. Demek ki hakkımı doldurdum. Yani A'ya yazacağım sayı artık tablo 2'deki karekök içindeki yazan sayılardan bir tanesi olmaması gerekiyor. O yüzden kök 2, kök 3 ve kök 7'yi ne yapıyorum arkadaş? Eliyorum. Cevabım ne oluyor arkadaş? Ceyhan oluyor. 1-7 Mart tarihi arasında bulunan Yeşil Haftası etkinlikleri kapsamında bir ilçede orta öğretim öğrencileri arasında şiir ve öykü ve resim alanında yarışma düzenlenmiştir. Yarışmaya katılan 90 eserin arasında rastgele seçilen bir eserin şiir olma olasılığı en fazla, resim olma olasılığı en azdır. Buna göre eserlerin dağılımını gösteren dairesel grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Arkadaş ilk önce şiirin ne olması gerekiyormuş? En fazla olması gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz arkadaş? A şıkkını eliyoruz. Diğer şiirin mesela buradan toplamın kaç yapması lazım arkadaşlar? 360 yapması lazım. %120 toplarsam ne yaptı arkadaşlar? 220. 360'tan 220'yi çıkaralım arkadaşlar. Ne yaptı? 140 yaptı. 150 120 daha ne yaptı arkadaşlar? 270. 360'tan 270 çıkarırsam kaç kaldı arkadaşlar? 90. 60. 260. Buranın da ne olması gerekiyor arkadaşlar? 100 olması gerekiyor. Şimdi resim olma olasılığının en az olmasını istiyor. Resim en az olacaksa o zaman Bursa gitti. Elimizde Ceyhan ve Denizli kaldı. Şimdi buradan nasıl bir seçim yapacağız? Yarışmaya kaç eser katılıyordu arkadaşlar? 90 eser katılıyordu. Şimdi 360 derece tamamına kaç düşüyordu arkadaşım? 90 düşüyordu. Yani 4'e bölerek elde edebiliyorduk. Eğer C şıkkına bakarsak resim sayısı 90 dereceydi. 90'ı 4'e bölebilme şansınız yok arkadaşlar. O yüzden Ceyhan şıkkında elemiş oluyoruz. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Denizli oluyor. Hemen diğer bir sorumuza bakalım. Ahmet, Burcu ve Emine'nin içinde olduğu bir grup sporcu yarı yıl tatilinde Antalya'ya kampa gitmiştir. Kalacakları otelde tek numaralı odalar deniz, çift numaralı odalar kara manzaralıdır. Otele erken giriş yapan Burcu ve Emine aynı katta bulunan deniz manzaralı farklı odalara yerleşmişlerdir.
Daha sonra gelen Ahmet ise deniz manzaralı odalarda olduğu için Burcu ve Emine ile aynı katta bulunan tamamı boş olan kara manzaralı odadan birine rastgele yerleşmiştir. Ahmet'in odasının Burcu'nun veya Emine'nin odasının tam karşısında olmama olasılığı kaçtır diyor. O zaman ne yapıyorum arkadaş? İlk önce Burcu ile Emine'yi deniz manzaralı odalara yerleştiriyorum. Arkadaşım buraya Burcu'yu yerleştirdim, buraya Emine'yi yerleştirdim. Şimdi Ahmet deniz manzaralı odalarda olduğunda Burcu ve Emine ile aynı katta bulunan tamamı boş olan kara manzaralı odalara gidecekti. Yani bunlardan birine gidecek. Fakat diyor ki Burcu veya Emine'nin odasının tam karşısında olmasını istemiyor. Yani Ahmet 2 ve 4 nolu odalara yerleşmemesini istiyor. O yüzden Ahmet'in kaç seçeneği kalıyor arkadaşım? 3. Peki toplamda kaç seçeneği vardı? 5. Buradan cevabım ne olacak arkadaşlar? 3 bölü 5 olacak. Hemen diğer bir slaytımıza geçelim. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaya biz ne diyoruz arkadaşlar? İmkansız olay diyoruz. İmkansız olayın olma olasılığı kaçtır arkadaşlar? Sıfırdır. Aşağıdakilerden hangisi imkansız olaydır diyor. Havaya atılan bir madeni paranın yazı gelmesi. Gelebilir. Havaya atılan bir topun yere düşmesi. İçerisindeki topların hepsi kırmızı olan bir torbadan seçilen bir torbanın mavi olması. Ya arkadaş torbanın içinde ne var? Kırmızı var. Mavi çıkma olasılığı var mı? Yok. O yüzden burada cevabımız ne olması gerekiyor arkadaşlar? Ceyhan olması gerekiyor. Kesin olay neydi arkadaşlar? Her durumda gerçekleşecek olan olaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Kesin olay diyoruz. Kesin olaylarda olası tüm durumlar sayısı istenen durum sayısına ne olmak zorunda arkadaşlar? Eşit olmak zorunda. Kesin olayın olma olasılığı da kaçtır arkadaşlar? 1'dir. Aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diyor. İmkansız bir olayın olasılık değeri sıfırdır. Az önce görmüştük. Evet. Bir olayın olasılık değeri 1'e 1 ise kesin olaydır. Evet. Bir olayın olasılık değeri 1'den büyük olabilir. Bir dursun. Soru işareti yapalım. Bir olayın olma olasılığı biliniyorsa olmama olasılığı hesaplanır. Arkadaşlar şimdi bir olayın olasılık değeri 1'den büyük olabilme olasılığı var mı? Ya şöyle istenen durum sayısı, olası tüm durum sayısı geçebilme şansı yok. O yüzden cevabımız ne olacak arkadaşlar? Ceyhan olacak. Demek ki bakın Denizli'den de bir tanım çıkaracağız. Bir olayın olma olasılığı biliniyorsa olmama olasılığı hesaplanabilir mi? Evet arkadaşlar. Tersi bir düşünceyle ikisinin toplamını ne yapması lazım arkadaşlar? Birbirini tamamlaması lazım. Yani kesin olaya eşit olması lazım. O yüzden bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamını kaç yapması lazım arkadaşlar? 1 yapması gerekiyor. Hemen diğer slaytımıza bakalım arkadaşlar.
Bir olayın olma olasılığı en küçük 0, en fazla 1'dir arkadaşlar. Aşağıdaki sayılardan hangisi bir olayın olma olasılığı olamaz diyor. Arkadaşlar birden büyük olamayacağını söylemiştik zaten. Burada Ceyhan şıkkına bakacak olursak 5 bölü 3 birden büyük. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip mavi ve kırmızı toplar bulunmaktadır. Torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Ne olamayacak arkadaşlar? Birden büyük olamayacaktı. Bursa'ya bakarsak arkadaşlar 3 bölü 2 birden büyük. Hemen diğer slaytımıza geçelim arkadaşlar. Yukarıdaki kutular içerisinde farklı sayılar sırasıyla 5, X, 15 ve Y tane mavi, kırmızı, beyaz, siyah renkte aynı özelliklere sahip bilyeler vardır. Kutular içlerindeki bilye sayıları küçükten büyüğe doğru olacak şekilde, bakın küçükten büyüğe olacak şekilde, yani hemen şu işaretlerimizi koyalım. X 5 ile 15 arasında, Y de 15'ten büyük olmak zorunda. Kırmızı ve siyah bilyelerin, yani şu iki arkadaşın toplamı kaç olacak arkadaşlar? 25 olacak. Bilyelerin hepsi bir torbaya atılıp rastgele bir bilye çekiliyor. Çekilen bilyenin kırmızı olma olasılığı aşağıdakinin hangisi olamaz? Hemen yapmam gereken paydalarını 45'e eşitliyorum arkadaş. Burayı 3 ile genişletelim. 6 bölü kaç yaptı arkadaşlar? 45. Burası zaten 8 bölü 45. Burayı 9 ile genişletelim. 9 bölü 45. Burayı da 5 ile genişletelim. 10 bölü kaç yaptı arkadaşlar? 45 yaptı. Şimdi arkadaşlar şuradaki 6, 8, 9 ve 10 ne oluyor arkadaşlar? Kırmızı sayım oluyor. Toplamları ne yapması gerekiyordu arkadaşlar? 25 yapması gerekiyordu, doğru mu? 6'sı buradaysa geriye ne kalır arkadaşlar? 19 kalır. 8 ise bura ne olacak arkadaşlar? 17. 9 ise 16. 10 ise ne olacak arkadaşlar? 15 olacak. Şimdi arkadaşlar bu neydi? Kırmızı. Bu neydi? Siyah. Siyahın kaçtan büyük olması gerekiyordu? 15'ten büyük olması gerekiyordu. Demek ki bu arkadaş benim şartımı sağlamıyor. Cevabın ne olması gerekiyor arkadaşlar? Denizli olması gerekiyor. Hemen diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki kutunun içerisinde 1'den 10'a kadar olan doğal sayıların ardışık 4 tanesinin yazılı olduğu 4 kart vardır. Şimdi 1'den 10'a kadar olan sayılardan 4 tanesini atacağız ve ardışık olacak. Şekildeki gibi 11'den 20'ye kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu kartlar bu kutunun içine atılıyor. Peki kutunun içinde kaç tane oldu? 2, 4, 6, 8, 10. 4 de buradan atmıştım. Toplamda kaç tane var? 14 tane var. Kutudan rastgele çekilen kartın üzerinde yazılı sayının asal sayı olma olasılığı kaçmış arkadaşlar? 1 bölü 2. Şimdi toplam kutunun içinde kaç sayı vardı arkadaşlar? 14'tü. Olay 1 bölü 2 ise demek ki 7 tane neyim var arkadaşım? Asal sayım var. Bunun 1, 2, 3, 4 tanesi Burada demek ki 1'den 10'a kadar olan sayılardan 4 tane atmıştık ya. Buradan 3 tane ne alacağım arkadaş? Asal sayı alacağım. Ve bunlar ne olacak? Ardışık olacak. Bunlar ne olabilir mesela arkadaşlar? 2, 3, 4, 5 olabilir galiba. Ardışık aynı anda alabileceğim. O zaman buradan cevabım kaç olması gerekiyor arkadaşlar? 5 olması gerekiyor. Olasılık konumuzu da tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.